Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Van ilimizden gelen eşkıya define işaretini çözeceğiz. Milyonlarca eşkıya definesinin gömülü olduğu yerden bahsediyor bu bölge. Arkadaşlar, bu işaret aynı zamanda bir küp sapı ve aynı zamanda da bir atın sağ ayağı. Evet, bizden istediği bu şekilde boşluk olan ve üstünün bu şekilde olduğu, boşluğun kenarının da bu şekilde olduğu bir yer istiyor. Böyle bir dağ var. Burası böyle boş. Buna benzeyen bir dağ var. Bu arkadaşlar aynı zamanda şu bölüm, yani aslında bir küpün sapı olmuş oluyor. Küp sapı. Şu kısım küpün sapı oluyor. Peki bu küpün sapı aynı zamanda ne oluyor arkadaşlar? Aynı zamanda bir atın sağ ayağı ve toynağı. Evet, sağ ayak bilek şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu atın toynağının üstü, şu toynağın kendisi arkadaşlar. Bu bir at toynağı. Yani at işareti genelde eşkıyaların kullandığı bir işaret. Şu kısım toynak arkadaşlar. Evet, atın toynağı. Yani eşkıyalar kendi yaşamlarının bir parçası olan at figürünü çok çeşitli amaçlarla kullanmışlardır. Ama burada küp sapını kullanma nedenleri ise arkadaşlar, etrafa gömdükleri binlerce küp ve içi dolu hazineler. Evet, gördüğünüz gibi sağ toynak. Burada sağ toynağı kullanmış arkadaşlar. Yön sağ taraf anlamına gelir. Şimdi bu işarette arkadaşlar en az iki bini geçkin çeşitli yönlerde yüz var. Şimdi bu yüzlerden bir tanesi ise arkadaşlar hemen yön veren, yön veren ya da yön verenler yüzü var arkadaşlar. Bir işarette bir tane yön beklemeyin. Evet, şimdi şuraya şöyle baktığımız zaman burada, burada şöyle baktığımız zaman burada sol kaşı, sağ kaşı, göz, sağ göz, Bir eşkıyayı görüyoruz arkadaşlar. Eşkıyanın şapkası. Eşkıyanın sağ omuz arkası, eşkıyanın sağ kolu ve eşkıyanın sağ eli, parmakları. Gördünüz mü? Evet, eşkıyanın sırtı ve sol kol yok. Bakın sol kol yok arkadaşlar. Şu eşkıyanın omzu, şu eşkıyanın gövdesi, şu eşkıyanın sağ dizi. Evet, eşkıyanın sol kolu yok. Bu da bize yönün sağ taraf olduğunu söylüyor. Yani bu şekilde durduğunuz zaman sağ kol taraflarınız yön oluyor. Eşkıya bu tarafa doğru. Yani ortalama şöyle üç ok yönünde, dört ok yönünde bir yere bakıyor yön. Yön o taraf. O tarafa doğru gideceğiz. bir kilometre, iki kilometre, üç kilometre gerekirse. Çünkü eşkıyalar at üzerinde gittikleri için mesafeleri genelde uzun oluyor bazı işaretlerinin. Her eşkıya işaretinin hazinesi o kadar uzakta diye kaydı yok. üç yüz metrede de olabiliyor. Ama burada at toynağı var. Ee, müthiş bir akıl. Eşkıyanın baktığı yönde gittiğimiz zaman aynı bu kayaya benzeyen bir dağ bulacağız. Bakın eşkıyanın yüzünü gördünüz mü? Gördünüz mü? Gözleri nereye saklamış? Gözleri, gözleri nereye saklamış? Evet, şimdi bakın burada bir yüz daha var. Bakın eşkıyanın üstünde bir eşkıyanın daha yüzü var. Şu da ağız. O da farklı bir tarafa bakıyor. Şapka yine aynı. Bu eşkıya da bu tarafa bakıyor. Bu da bu tarafa bakıyor. Şimdi o bakışların sebebini sonra e, anlatacağım arkadaşlar. Bu kayada iki bini geçkin yüz var. iki bini geçkin yüz var. Bu yüzler değişik yönlere bakıyor. Onların anlamı da farklı. Şöyle.
Bakın burada da yüz var. Görüyor musunuz? Yani bu işarette bakın ağız, şapka. Gördünüz mü? Yüz çok. Her yerde yüz var. Bakın burada da var. Kapatmış gözlerini. Aslında burada da var. Böyle sakal tarzında, yani böyle sakallı tarzında bir gizli insan figürü yapmış yani. Gördünüz mü? Şimdi bunların, yani burada yüzlerce yüz bir tarafa bakıyor, o o tarafa bakıyor, bu bu tarafa bakıyor. Şuraya dikkat çekiyorum. Burası siyah leke. Siyah leke olan yerde şöyle etrafında on metre daire çapı yerinde müjde olur. Belki burada da olabilir. Define. Zıt renk çünkü. Bir müjde koymuş olabilirler. İşaretlerin yanında pek müjde koymazlar ama koymuş da olabilirler. Şimdi arkadaşlar bizden bu işaret iki şey anlatıyor olabilir. Bakın burada da bir göz var. Gördünüz mü? Bakın. Şu da, şu da el olmuş oluyor. Şu da kol. Şu şapka. Bu da bu tarafa bakıyor. Gördünüz mü? Eşkıya işaretlerinde yüz görmek, şekil görmek neredeyse imkansızdır. Bakın burada da var. Yüz. Bu yüzlerin anlamı ne peki? Hepsi bir tarafa bakıyor, farklı yöne bakıyor, belirli belirsiz. Yüzlerce yüz var. Nereye bakıyor? Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu işarette yön veren en zıt renk hangisi arkadaşlar? Bakın şurası. Gördünüz mü? Yönü kaya üzerindeki zıt renk verir. Bakın asıl esas yönü. O da burada. Gördünüz mü? Kızıl bir renk. Kızıl bir renk değil mi? E burada da eşkıya var.
Göz bu, ağız bu. Yani bu eşkıya ne tarafa bakıyor? Bu tarafa, bu tarafa. Asıl yönü bu veriyor. Yani bu eşkıyanın diğer yüzlerin değil. Bu eşkıyanın baktığı yöne doğru gideceğiz. Peki ne kadar gideceğiz? Arkadaşlar, gittiğimiz yer üstü böyle. Burada bir boşluğu olan, bu şekilde çatlağı olan, burada böyle derin çatlağı olan, burası böyle, bu şekilde bir dağı bulacağız. Şöyle boşluğu olan, aynı buna benzeyen bir dağı bulacağız. Dağın burası boş. Aynı bu işaretteki gibi. Aynı. Burası böyle boş olan bir dağı bulacağız. Burasından da böyle kaya var. Bunu bulduğumuz zaman bu gözlerin, bu dağı bulduk ya. İki işlem yapacağız şimdi. Bu dağı bulduğumuz zaman bu gözlerin olduğu yer, bu gözlerin, az önceki gözlerin olduğu yer var ya, yüzlerin, yüzdeki gözlerin olduğu yer var ya, buralardaki saklı hazineleri alacağız. Saklı, tünel içinde, oda içerisinde, kaya içinde, kaya altındaki saklı hazineleri alacağız. Evet. Şimdi bakın buraya bir tavşan yapmış. Burada bir tavşan var. Kafa şu, kuyruk bu, gözü bu, ayak bu. Bu bir tavşan. Yani bu dağı bulduk ya. Bu dağın tam tavşanın gözünün olduğu yerde ne var? Tünel var. Tavşan tünel demektir. Tavşan figürünü öyle bir yere denk getirir, gözünü öyle bir yere denk getirir ki burada tünel var demektir. Yani bu dağı bulduğumuz zaman tavşan işaretinin olduğu, gözünün olduğu yerde tünel var. Tüneli, kapıyı kırıp tünele alacağız kayayı. Tünel içerisinde hazine var demektir. Bir de, bir de arkadaşlar şöyle bir şey. Diyelim ki biz bu dağı bulduk. Aynen burasına benziyor. Üstü aynen bu şekilde böyle. Krokisi bu şekilde olan bir dağ var. Diyelim ki arkadaşlar geldik ve tam bu tavşanın gözünün olduğu yere geldik. Aradık taradık, tünel yok. O zaman bu tavşan gözünün karşıda baktığı yer neresi olursa tünel orada demektir. Mesela bu eşkıyanın bu gözleri buraya düşüyor ya.
Biz buna benzer bu dağı bulduk diyelim. Buraya baktık, burada hazine yok. O zaman bu gözlerin karşıda baktığı yerde hazinesi var. Yani bu dağı bulduk ya. Bu dağı bulduğumuz zaman bu eşkıyanın gözünün baktığı yer kontrol ediyoruz. Orada define yoksa bu gözün baktığı yer neresiyse bu dağın karşı tarafında bir yer, orada hazine arıyoruz. Ya da arkadaşlar şimdi bu gözün, şimdi bu işaretin yanına geliyoruz. Bu gözün baktığı yerin üç yüz, beş yüz, yedi yüz metre ileriye bir yere bakıyor ya. Buraya oturup buradan bakıp bunun buradaki figürlerin baktığı yöne bakıp orada define arayacağız. Yani bir işaretin üç, üç tane anlamı var. Üç çeşit anlamı var. Bu üç yüz altmış derece etrafında bu kayanın define var. Peki şurada zıt bir renk var. Farkında mısınız? Bakın zıt renk iki yerde var. Bir burada var, bir burada var. Yani bu da dağdaki hazine kapısının giriş yeri oluyor. Yani buna benzer dağı bulduk ya. Buna benzer dağı bulduğumuz zaman bir burayı bir burayı mutlaka kontrol ediyoruz. Evet. Bir kere burada da kapısı olacak o dağın. Mağara girişi. Yani sonuçta bu bölgede milyonlarca define işareti var. Nereden geliyor bu? Van'dan. Van dünyada en fazla define olan illerin başında gelir. Dünyada en fazla. elli beş milyarı geçkin definesi vardır Van'ın. Türkiye'de de en fazla define Van'da var. Sonra sınır illeri gelir. Irak, İran, Suriye sınır illeri gelir. Evet arkadaşlar. Şimdi e, gördüğünüz gibi sadece şunu da söyleyeyim. Bu işaretin bütün definesinin hepsini bir araya koysak en az yüz kamyon yüz kamyon hazineye eşdeğer. Yani yüz kamyon hazine. Tabak, çanak, para, gümüş, elmas, yağmalanmış hazineler. Öyle bir şey yani. Feleğiniz şaşar. Bir kere küp sapı koymuş. Bu sapı tutup, bu sapı maneviyen sağ elinizle tutup başınızı sağa kaldırın. Yani bunun sapına dokunup başını sağa çevir diyor. Ama so- bu taraftan, sol taraftan sapına dokunacaksın sağ elinle. Yön belli. Bu dağı bulmak, bu dağa benzer şeyi bulmak artık daha kolay. Bir de arkadaşlar bakın üzerinde yüzlerce, binlerce simge var. Bitmiyor yani. Bakın gördünüz mü burada ne var? Bakın burada şöyle yapalım. Bakın burada ne var? Yani yüz içinde yüz. Bakın.
Bir kadın oturmuş. Bu sağ göz, bu sol göz, bu ağız, bu çenesi, bu kadının şapkası, bu kadının gövdesi. Bakın bu kadının yula, bakın şu kadının kolu, gördünüz mü? Şu omuz. Evet, bu eşkıyalar arasındaki bu şekilde bir şapka ya da başörtü takan bir kadın, kilolu bir kadın. Eşkıyalar arasında çok kadın vardı. Kaçırdıkları kadınları kadınları yapıyorlardı. Onlardan çocuklar yapıyorlardı. Eşkıyalar bir yerde yüz yıl, iki yüz yıl böyle e, yaşayabiliyorlardı. Eşkıya ölüyor, eşkıyanın eşkıyası böyle yiyip içiyorlar. Aynı yerlerde yıllarca yaşam alanları olarak kabul ediyorlardı. Yani eşkıyalar gelip geçici değil yani genelde. Gelip geçici olanları da var ama arkadaşlar böyle yüzyıllardır bir gelenek halinde soyup soyup geldikleri mekanlar da var yani. Yaşadıkları, çoluk çocuklarını büyüttükleri yerler de var. Evet, bu kadının baktığı yer de çok önemli. Nereye bakıyorsa orayı bir kere kontrol ediyor. Şöyle başını koymuş ya, gözünün hizasından bir mermi atsak nereye çarparsa orayı da kontrol edeceğiz. Ayrı dava. Sonra bu dağı bulunca bunun gözlerinin olduğu yeri de kontrol edeceğiz. Sonra bu dağı bulunca bunun bakış açısında, bu dağın bakış açısında nereye bakıyorsa orayı da kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Olağanüstü yerleştirmiş değil mi? Gördünüz mü koskoca kadını? Bayağı bir kilolu kadınmış ha. Hatta şurasından da saçı çıkıyormuş. Yani türbantin arkasından. Bakın şu türbent böyle bu şekilde bir şapkası var. Şuradan da saçı çıkıyormuş bu kadının. Gördünüz mü? Bu da sağ kolu. Şu da yuları. Yani boynundaki şeyi. Şu göbek. Şu el. Gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel bir şey ya.
Şu güzelliğe bak. Dünyada bunları benden başka hiç kimse göremez arkadaşlar. Bu işaretleri benden başka hiç kimse çözemez. Ve mahşere kadar da hiç kimse çözemez. Allah herkese bir yetenek verir ama bazılarına verdiği yetenek tekrar edilemez bir yetenek. Eskiden herkes define işareti yapardı ama kimse kimsenin define işaretini çözemezdi. Herkes yapardı ama biri diğerininkini çözemezdi. Ama ben bütün define işaretlerini çözüyorum. İşte define kralı olma nedenim bu. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Van'a kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Van Erciş'te iki bin yılında ben askerliğimi yaptım. Van Erciş onuncu Piyade Tugayı'nda. Erciş halkının çok iyiliğini, çok sıcaklığını, çok güler yüzünü gördüm. Van Erciş adeta cennetten bir köşedir arkadaşlar. Yaşarken gidip görmeniz gereken bir yerdir. Emin olun cennetten bir köşe, olağanüstü bir yer. Mutlaka gidin ailece oraya gidin ve cenneti görün diyorum. Van Gölü etrafı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.